Bu sizin gözünüz. Bunlar da zaman zaman gördüğünüz küçük kurtçuk benzeri cisimcikler. Sanırım zaman zaman hepimiz bunları görüyoruzdur. Fakat ne zaman ki onlara dikkatli bakıp odaklanmak istesek ortadan kayboluyorlar. Gözümüzü başka bir yöne kaydırdığımızda ise tekrardan beliriyorlar. Peki bunlar nedir? Bu ufak kurtçuk desenlerinin bilimsel adı muscae volitantes veya Türkçe'de halk arasında yaygın olarak uçuşan sinekler olarak biliniyor. Her yıl bir sürü insan bunlar yüzünden hastaneye gözüne bir şeylerin kaçtığı şikayetiyle gidiyor. Fakat bunlar gözümüze kaçan yabancı bir cisim değil. Ayrıca hareket edip şekil değiştirmelerine rağmen bir çeşit böcek türü veya parazit de değiller. Bu ufak kurtçuklar aslında retinamıza gölge yapan mikroskobik objeler sonucunda oluşuyor. Bu objelerin yabancı bir cisim olmadığını tekrar etmekte yarar var. Bu objeler genellikle ufak doku parçaları, kırmızı kan hücreleri veya ufak protein toplarıdır. Gözümüzün arka tarafında göz sıvısının içinde asılı olarak durdukları için de gözümüzün hareketi sonucunda yer değiştirerek hareket ediyormuş izlenimi uyandırırlar. Bu ufak parçacıklar gözümüzün arka kısmında retinaya ne kadar yakın olurlarsa o kadar belirgin bir şekilde görünürler. Aynı bir ışık kaynağının altında elinizin gölgesinin göründüğü gibi. Aynı zamanda etrafta dikkat dağıtıcı şeylerin olmaması da bu kurtçukların belirginliğini arttırır. Mesela boş bir ekrana veya gökyüzüne bakmak gibi. İsterseniz videoyu burada durdurup bir süre kurtçuklarınızı görmeye çalışabilirsiniz. Bu kurtçuklardan farklı olarak gözümüzün önünde hareket eden beyaz başlı, siyah gövdeli cisimler de görebiliriz. Bunun nedeni ise tamamen farklıdır. Beyaz kan hücrelerimiz gözümüzün içindeki kılcal damarlardan ilerlerken aynı yolu kapayan bir kamyon gibi büyüklüklerinden dolayı kırmızı kan hücrelerinin geçişini engellerler. Beyaz kan hücrelerinin arkasına yığılmış çok sayıda kırmızı kan hücresi de gözümüze gelen ışık ışınlarının retinaya iletilmesini engeller. Çünkü ışık kümelenmiş kırmızı kan hücrelerinin içinden geçemez.
Diğer taraftan beyaz kan hücrelerinin içinden geçen ışık ışınları beyaz kan hücrelerinin parlamasına neden olur. İşte bu nedenle zaman zaman beyaz başlı ve arkası bir yılan gibi siyah uzanan cisimler görürüz. Bu beyaz ve kırmızı kan hücreleri kılcal damarların içinde ilerlediğinden dolayı gözümüzü oynatmasak dahi kalbimizin damarlara kan pompalamasıyla hareket ederler. Şimdi ilk olarak sizin içinizi rahatlatayım. Her insan zaman zaman bu tarz hareket eden cisimleri görür. Ve beynimiz bir süre sonra bu cisimleri görmezden gelmeyi öğrendiği için de siz bu cisimleri her zaman algılamazsınız. Fakat gözünüzün önünden hiç gitmeyen ve normalden büyük boyutlarda bu tarz cisimler veya kurtçuklar görüyorsanız bu bir çeşit göz hastalığının habercisi olabilir ve ilaç tedavisi gerektirebilir. Bu gibi durumlarda doktorlar retinanızı ve gözünüzün arkasında bulunan kılcal damarlarınızı kontrol edip ne olduğunu anlarlar. Bu konuları araştırmak hoşuma gidiyor. Çünkü yaratılışımızdaki küçük detaylar, insan biyolojisi ve dış dünya çoğu zaman büyüleyicidir. Ve kurtçuklar konusuna dönersek, herhalde çoğumuz küçükken bunları bir tek kendimizin gördüğünü sanıyorduk. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.